Rıza abi demli bir çay çek.
Hoş geldin Kamil abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir kahve yaptırayım mı sana?
Çay içtim, sağ ol.
Hayrola?
Sizin evdeki kız konusunda konuşmaya geldim. Sen önemsemiyorsun ama hiç beğenmedim halini. Uzun zamandır bir bunalım geçirdiği belli. Bir tedbir almazsan sonra başına iş açar.
Ne gibi?
Sinir krizini üzerinden kolay kolay atamaz. Uğraşmak lazım, tedavi lazım. Bir arkadaşımın emaneti dedin, ona göre. Bir şey yapmasan bile hiç olmazsa o çevreden kurtar. Değişik yerlere götür. Dolaşsın. Kendini biraz unutsun. Sonra bir delilik yapar. Mesul olursun. Benden söylemesi. Hadi iyi günler.
<laughs> Nasıl, beğendin mi?
Hı.
Kardeşin almış bana. Diğerlerini de görmek ister misin?
Hayır. Eminim hepsi çok yakışacaktır. Ne yaptın bugün?
Mutfakta annene yardım etmek istedim, bırakmadı.
Sen ona bakma. İhtiyarlar biraz titiz olur. Yarın gezmeye götürsem seni. Seni görmelerinden mi korkuyorsun? Korkma. Kimse kılına dokunamaz senin. Sabah erkenden kaldırırım, tamam mı? İyi geceler.
Bil ki sen sihirli güzel gözlerinle ruhumu okşayan tatlı sözlerinle bitmeyen bir ızdırap yarattın gönlümde. Unutamam bu hicranı ömrümde.
Hülyanla dolu, bak her şey mehtap deniz. Geceler yıldızlar sanki, hepsi senden birer iz. Aşkın bir serap, sevgin bir masal oldu. Atılmış bir gonca gibi, ruhum sararıp soldu. Ateşli dudakların yalnız benimdi. Titreyen kalbimin en güzel yeri senindi. En son hatıran, ilk günün sevinci, kirpiklerinden yanağıma düşen küçük bir inci.
Çocukluğumdan beri hayatta bu kadar mutlu olduğumu hatırlamıyorum. Senin gibi mert bir erkeğin eline düşmeseydim ne yapardım?
Yok canım.
Çok, çok iyisin. Sözlüm olacak o alçak beni sattıktan sonra bir sürü erkek tanıdım. Paralı, şöhretli, kudretli erkekler. Erkek denilebilirse tabii. Ama senin gibi insan görmedim. Size getirdim efendim.
Görme. Sincap gibi tırmanıyor ağaç tepelerine. Alsana anne. Huyu öyledir. Yarın gene gelir misin benimle ha?